Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'dan özel video görüntülerle, özel karelerle yine sizlerle beraberim. En özel, en güzel, en muhteşem görüntüleri, ikilinin en sevecen paylaşımlarını sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.